Sevimli Parmaklar Görsel Sanatlar kanalımdan hepinize merhaba. Bu videomda sizlere okulumuzdaki bilim şenliği hatıra fotoğrafları için hazırladığım panoyu paylaşıyorum. Koyu renk bir arka planım olduğu için harflerimin kenarlarından beyaz geçtim. Miniklerimin yüzleri için üç tane boşluk bıraktım ve bu boşluklara bilim dünyasında önemli isimleri olan üç kişinin resmini yaptım. Bir tanesi saçlarından tanıdığınız gibi Einstein, diğeri Marie Curie ve en sonuncusu da görüyorsunuz sakallarını. Tabii ki Da Vinci. Da Vinci'nin resim paletiyle fırçasını, sonra da Newton'un elmasını D N A sarmalını da yerleştirdikten sonra panomu kurutup parlak vernikle üzerinden geçtim. Bu tarz videolarım için
Abone olmayı unutmayın.
సొగస్సు పంచుతున్న.